Merhaba arkadaşlar, bugün size yarı otomatik dondurma dolum makinesinden bahsedeceğim. Filler Desk 500 gram ile 5 litre kaplara dondurma dolumu için üretilmiş yarı otomatik bir makinedir. 3 dolum ağzı ile kaplara dolum yapmak için dolum sırasında dikey olarak yukarı ve aşağı hareket eder. Dolum makinesinin sürekli dondurma yapıcıdan gelen dondurmayı kaplara hava basıncıyla yardımı ile yukarı aşağı hareket eden dolum başlıkları ile PLC ekran ile ayarlanmış olan dolum miktarını kaplara dolumunu gerçekleştirir. 3 farklı dondurma çeşidi bu makine ile kaplara dolumu yapılabilir. Örneğin çikolata, sade ve limon dondurmayı bu makine ile istediğiniz gramajdaki kaplara dolumunu yapabilirsiniz. Tabi bunlar 500 gramla 5 litre kapasite arasında olması gerekiyor. 3 başlığı ile dolumunu yapılabilmesi için 3 adet sürekli dondurma yapıcı frizere ihtiyacımız vardır. Bu makineye 3 adet farklı frizer bağlayıp 3 farklı dondurma dolumu yapabilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı, yorum yazmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür.